Engelsiz Yaşam programından merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü konuklarım Tarık Ekti, Çiğdem Ekti ve kızları serebral palsi teşhisli Mahide Ekti. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
<laughs> Konuk ettiğiniz için, evinizde bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş gelmişsiniz.
Biz Mahide'yi tanımak istiyoruz.
Evet.
Lütfen sizden başlayalım. Nasıl bir çocukluk geçirdi? Neler yaptınız? Nasıl teşhis konuldu? Bunları öğrenmek istiyoruz.
Evet, Mahide 1992 yılında dünyaya geldi.
Hı hı.
Zor bir doğum oldu.
Hı hı.
Doğumdan sonra işte rahimde fazla kaldı. Oksijen yetersizliğine bağlı epilepsi tanısı kondu.
Hı hı. Hı hı.
6 aya kadar sık sık nöbetler geçiriyordu ama biz bilmiyorduk.
Hı hı.
Hani nasıl olacak, olmayacak diye. 6 aydan sonra İzmir'e ikametgah ettik. Orada doktora götürdük. Ağır bir nöbet geçirdi. Serebral palsi, epilepsi tanısı kondu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocukluğumuz çok zor oldu. Sürekli nöbet geçirdi. İşte doktorlar hiçbir şey söylemedi. Yapacak bir şey yok. Bu çocuk böyle olur. Ölmesini bekleyeceksiniz diye bize söylediler. Tabii çok üzüldük. İşte çevreden ilk başta kabul etmedik çocuğumuzun rahatsızlığını. Ama çevreden çok tepki aldık insanlardan. Yani insanlarımız engelli bir birey sahibi olmayı yani basit sayıyorlar. Hor görüyorlar.
Hı hı.
Hiç yakından böyle bir yardımcı olma şeyleri yok. Hep böyle bir acıyarak bakma hisleriyle çok karşılaştık.
Hı hı. Hı hı.
Çok şükür yendik.
Hı hı.
Kızımı bu yaşa getirdim.
Hı hı.
Çok büyük zorluklardan geçtim, aşamalardan geçtim.
Şu anda 29 yaşında.
Evet, şu anda 28
27 yaşında.
27, 28 yaşında.
yaşında, evet. Evet, şu anda 28 yaşına girdi.
Kocaman kız
Evet.
Evet.
olmuş artık.
Yani elimden geldiğince çabalıyorum.
Hı hı.
Çok şükür.
Hı hı. Kaç yaşında tanı kondu demiştiniz?
Tanısı 1 yaşında kondu.
1 yaşında kondu.
Bir buçuk yaşında falandır.
Evet.
Hı hı. Hı hı.
1 yaşında kondu.
Peki nasıl bir tedavi uyguladınız? Hiç yani hani ilerlemesini, gerilemesini...
Şimdi Mersin Üniversitesi'ne, tabii İzmir'deyken Ege Üniversitesi'ne götürüyorduk.
Hı hı.
Burada Mersin Üniversitesi'ne götürdüm. Devamlı ilaç tedavisi.
Hı hı.
Tanısıyla ilgili işte bu çocuğa yapabileceğimiz fazla bir şey yok.
Hı hı.
Sık nöbet geçiriyor.
Hı hı.
Beyin hücreleri ölüyor dediler.
Hı hı.
İlaç tedavisi verdiler. Artı özel eğitime başladım ben 8 yaşında. O zamandan beri özel eğitime götürüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hem bireysel hem fizik eğitim alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Nasıl bir eğitim oluyor peki?
Şimdi bireyselde motor göz kontağı iletişim yaptırıyorlar.
Neler yaptırıyorsunuz? Hı hı. Hı hı. 8 yaşında başladınız buna.
İşte evet, 8 yaşında başladık. Fizikte de kas germe hareketlerimiz var. Yürüme, bükülme, böyle hareketler yaptırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çok çok faydalı oluyor.
Faydalı oldu. Peki hala devam ediyor musunuz egzersizlere?
Tabii. Hala devam ediyoruz ama virüsten dolayı biraz ara verdim.
Hı hı. Hı, doğru. Virüsten dolayı her şeye ara
Evet, <laughs> hala
Evet.
verildi zaten.
devam ediyoruz.
Aynen öyle. Her şeye ara verildi.
Okulumdan da çok memnunum. İyi ki de götürdüm. Belki götürmesem daha da kötü olacaktı benim çocuğum.
Hı hı.
İşte sosyal etkinliklere götürmeye çalışıyorum.
O okula kaç yaşında başladı?
Özel eğitime mi?
Hı hı. Hı hı.
8 yaşında.
Ha, o orada başladı ilk.
Evet, evet.
Hı, anladım, anladım.
Yani erken başladık.
Hı hı.
Çok geç kalmadık.
Evet, evet.
Hala da devam ediyorum. İşte sosyal böyle topluma katmak için kalabalık ortamlara götürüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yetiştirebildiğim sürece tabii.
Harikasınız. En güzeli.
İletişim kurmasını sağlıyorum insanlarla.
Hı hı. Hı hı. Hiç konuşamıyor demiştiniz.
Evet, hiç konuşamıyordu.
Şimdi susturamıyoruz dediniz.
Şimdi susturamıyoruz.
<laughs>
Evet, mesela kalkıyordu, yürüyemiyordu.
Hı hı.
Tekerlekli sandalyeye bağımlıydı benim kızım.
Hı hı.
İşte çabalarımızla.
Yürüyemiyordu.
Evet, evet.
Tekerlekli sandalyedeydi.
Yani oturduğum apartmandan indiriyordum.
Çok büyük bir ilerleme bu.
20 metre yürümüyordu, oturuyordu.
Hmm.
Ben yürümeyeceğim, ayaklarım ağrıyor, yoruldum.
Yani sırtımızda, tabiri caizse sırtımızda taşıyordu.
Evet, evet. Bu üç katı çok indirdim, çıkarttım sırtımda.
Hmm. Şimdi artık
Şimdi kendi iniyor, kendi çıkıyor
Yani
kendi iniyor,
çok
onun
kendi çıkıyor.
şükür.
hikayesi 6 yıl öncesine dayanıyor. O hikayeyi ben anlatacağım size.
Buyurun sizden. Buyurun sizden dinliyoruz şimdi de.
Evet. Şimdi biz teşekkür ediyorum.
Nasılsınız öncelikle?
Çok sağ olun.
Buyurun.
İsmim Tarık Ekti benim de. Doğma büyüme Mersinliyim.
Hı hı.
İşte çocuğumuz 1992'de doğduğunda çok fark edemedik.
Hı hı.
Yani zor bir doğum oldu.
Hı hı.
Anne karnında normaldi ama zor doğumdan dolayı böyle bir rahatsızlık.
Hı hı.
Yani beyine oksijen gitmediğinden dolayı bize söylenen bu.
Hı hı. Hı hı.
İşte küvezde kalıyor bir ay kadar. Ondan sonra rahatsızlığını biz kabul etmedik tabii.
Hı hı.
Sürekli doktor getir götür. Biz ancak 2 yaşına geldiğinde bize denildi ki epilepsi hastası çocuğunuz.
Hı hı.
Ne yapacağız? İşte ne bileyim ben 3-5 tane 7 tane ağır ilaçlar veriyorlardı bize ki o 2 yaşındayken çocuk. Biz şey yapamadık. Yani çocuk zehirleniyordu.
Hı hı.
Hastaneye götürüyorduk, midesini yıkıyorlardı. Tekrar geliyorduk. İşte doktorumuz, hocamız diyordu ki dozunu azaltalım. Şunu bırakalım, bunu kullandıralım. Yani biz çocuğumuz 8 yaşına kadar hastalığını bile biz kabul edemedik.
Hı hı.
Evden dışarı çıkamadık.
Daha sonra baktık ki olacak gibi değil. Yani biz mecburuz çocuğumuzla yaşamaya. Dedim ki artık yavaş yavaş dışarı çıkalım. Biz dışarı çıktığımızda işte minibüsler bizi almadı. Tekerlekli sandalyemiz vardı. İşte otobüsler bizi almıyordu. İster istemez çocuğumuzu biz kaynaştırmak istiyorduk birileriyle.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar acıyordu ama bize çare olmuyorlardı. Bu şekilde işte okula başladık. 8 yaşında. İşte 21 yaşına kadar biz okula götür getir. İşte eşimin dediği gibi bir takım fiziki hareketler. Ama sonuç alamadık. 21 yaşında biz doktora götürdük son kontrolünde. Doktorumuz bize dedi ki ya dedi Tarık Bey, çocuğunuz için yapabilecek bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Yani neden yok? Yani tıp bu kadar çaresiz olamaz dedim hocam ya.
Hı hı.
Dedi ki yani yok bir şey dedi, yapabilecek. Getirmeyin bana boşuna.
Hala da içiyor.
Yani biz çocuğumuzdan çok komplike bir şey istemiyoruz.
Hı hı.
Biz yarın bir gün gözlerimizi kapattığımızda bu çocuğumuzun kendi işlerini görebilmesi bizim için tek şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kardeşine bağımlı kalmasın. Evet, kardeşi bakacaktır mutlaka ama kendi ihtiyaçlarını en azından görmesi açısından biz elimizden gelen neyse onu yapıyoruz.
Hı hı.
Ve hala araştırma içerisindeyiz. Daha ne yapabiliriz?
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Böyle ailelerle tanıştıkça çok mutlu oluyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Bizim de amacımız bu. Sesinizi duyurmak, örnek aileler olarak.
Evet. Aynen öyle. Bu arada 6 yıl önce de EBAGEM derneğimizi kurduk.
Gerçek. Buyurun. Hı hı.
Sayın Başkanımız Ayda Hanım'la beraber, Zeliha Hanım'la beraber bir dernek kurduk.
Ayda Hanım. Hı hı. Hı hı.
Kurucu üyesiyiz. Aynı zamanda derneğimizin de saymanıyım.
Hı hı. Hı, çok güzel.
Evet. Yaklaşık 6 yıldan beridir derneğimiz inanılmaz şeyler yapıyor.
Hı hı.
Eğer bizim bugün dışarıda biriyle rahatlıkla konuşabiliyorsak, eşim ve ben, çocuğum, kesinlikle derneğimizin çok büyük bir faydası var, katkısı var.
Hı hı. Hı hı. Katkıları var değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Neden? Çünkü bizim sosyal anlamda gelişmemizi sağladı derneğimiz. İşte yapmış olduğu bir takım projelerle, işte gençlik projeleriydi, engellilere yönelik, engelli ailelerine yönelik işte bir takım eğitim kurslarını yaptık işte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunda eşim de katıldı derneğimizde bu kurslara. Yani derneğimizin de hakkını inkar etmemek lazım. Çünkü aynen öyle.
Tabii ki. Tabii ki.
Bizi dışarı çektiler.
Doğru.
Ve bizim gibi engeli olan insanları dışarı çektiler onlar.
Doğru. Hı hı. Biz Ayda Hanım'la röportaj yaptık.
Evet.
Anlattıkları o kadar güzeldi ki.
Evet.
Çünkü aileler de işin içinde.
Aynen.
Ailelerle birlikte olduğunda çok daha farklı oluyor.
Kesinlikle.
Yani
Şimdi derneğimiz zaten o ailelerini, çünkü bizim 2 yaşından 8 yaşına kadarki sıkıntılarımızı
evet. Hı hı.
Bilmeyen aileler şu anda kendilerini evlerine hapis etmiş durumdalar.
Hı hı. Hı hı.
Biz onları dışarı çekmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani derneğimiz genelde de yapacağı tek şey engeli olan bireyleri dışarı çekmek, işte sosyal faaliyetlerle onların sosyal anlamda katkıda bulunmak.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Bizim de amacımız o.
Evet. Aynen.
Biz de gerçekten böyle il il dolaşıp İstanbul ve diğer illerde konuklarımızı bulup hayatlarını anlatmalarını istiyoruz.
Evet.
Çünkü sizler örnek oluyorsunuz.
Evet.
Eve kapanmayarak, çocuklarınızı eve kapatmayarak diğer engelli engelsiz herkese örnek oluyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü korkuyorlar. Eve kapatıyorlar çocuklarını. Başına bir şey, annelik, aile, baba, anne baba içgüdüsüyle, bir korumacılıkla.
Evet.
Oysa ki işte gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, Tarık Bey ve Çiğdem Hanım almışlar çocuklarını,
Evet. Elhamdülillah. Yani kesinlikle.
hem sosyalleştirmişler, dışarıya çıkartmışlar, hem de 28 yaşına getirmişler.
Maşallah.
Sizin sevginizle, sevginizin gücüyle, sabrınızın gücüyle.
Zaten bir insanı değiştirmek istiyorsanız sevgi katacaksınız hayatınıza. Başka bir şey katmanıza gerek yok.
Tabii ki, tabii size de çok düşkün zaten.
Sevgiyle. Evet.
Kız çocukları babacıdır ama yani <laughs> Mahide ciddi düşkün size, değil mi?
Aynen.
Baba baba diye.
Baba oldu mu başka kimse yok onun hayatında. Sadece baba.
Ay, ay. Baba konuşmaya başlayınca zaten babaya doğru gidiyor.
Evet.
Değil mi Mahide?
Evet.
Ha canım? Mahide mutlu.
Biz 6
<laughs>
Kalkma kalkma kalkma.
yıldır, 6 yıl oldu mu canım?
Hı hı.
Ne için?
5 yıldır, evet 5 yıldır tekerlekli sandalyeyi kullanmıyoruz.
Evet.
Çok güzel.
Gittiğimiz her bir yere çocuğumuz yürüyerek gidiyor, geliyor.
Çok güzel.
Ha, alışveriş merkezlerine gittiğimizde doğal olarak çok gezeceğimiz için tekerlekli sandalyesini oturtuyoruz, geziyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun dışında bir yakın mesafeli yerlere gittiğimizde kesinlikle yürüyerek gidiyoruz, geliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bu çok büyük bir gelişim.
Evet.
Çünkü biz birçok serebral palsi teşhisi yavrularımızla görüştük, anneleriyle görüştük, şahit olduk.
Evet.
Çok küçükler tabii ki.
Evet.
Onlar da şimdi izliyorlardır muhakkak.
İnşallah, inşallah.
Gördüğünüz gibi 28, 21 yaşından sonra değil mi?
21 yaşından sonra biz Maide'de bu gelişmeleri gördük.
Düşünün. O yüzden asla umutsuzluk yok.
Kesinlikle.
Umutsuzluğa kapılmıyoruz.
Asla pes etmeyin.
Pes etmiyorlar.
Evet.
Çünkü çok küçükler onlar da.
Başarı için ya başlamamak gerekiyor ya da pes etmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Pes etmemek gerekiyor, özür dilerim.
Aynen öyle. Yani sevgiyi katacağız, sabrı katacağız, ümidi katacağız.
Aynen. Kesinlikle. Biz Türk milletiyiz ama hemen olsun istiyoruz.
Bunlar olacak. Evet.
Ama zaman işte her şeyin ilacı.
Tabii ki ama Rabbimiz o sabrı veriyor zaten.
Aynen.
İşin içinde
Aynen.
Ver elini bana anneciğim.
evlat olunca her türlü sabrı gösteriyoruz.
Kesinlikle. Aynen.
Göstermeliyiz de zaten.
Aynen.
Evet öyle.
Yani peki neler başka neler yapar? Nelerden hoşlanır? Siz neleri empoze etmeye çalışıyorsunuz?
Maide'nin en büyük şeyi, eğlencesi, zevki dışarıda yemek yemek.
Öyle mi?
Ve ciğer yemek.
Oo, ciğer. Ciğer seviyor.
Evet, evet.
<laughs> Ben de çok severim ciğer.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Oo, çok güzel. Dışarıda yemek yemekten hoşlanır.
Mesela sıkıldığında bana diyebiliyor, annesine diyebiliyor. Çarşıya gidelim, arabaya binelim, gezelim diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
21 yaşından önceki şeyinde böyle bir şeyler yoktu.
Değil mi?
Dinlemiyorduk.
Değil mi?
Evet.
Yani o ilaçlar, Allah kimsenin başına vermesin, o ilaçlar çocuğumuzu belki de hep uyutuyordu. Belki de biz mücadele vermeseydik gene hala yatalak bir vaziyette kalacaktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. O
Buradan bütün ailelere sesleniyorum. Kesinlikle çocuklarını kendi haline bırakmasınlar.
Elini bana ver.
Hı hı.
Bir şeyler yapsınlar.
Onu sizden isteyeceğim. Evet, lütfen içinizden ne geçiyorsa, ne istiyorsanız, ne diliyorsanız annelerimize seslenelim buradan.
Evet. Evet. Evet.
Ailelere, annelere, anneler.
Yani burada, özür dilerim, burada en büyük şey vazife aslında babalara düşüyor.
Estağfurullah. Hı hı.
Çünkü babaların ben biliyorum ki çoğu dışarıda çalışıyorlardır.
Sallanma.
Hı hı.
Evle pek alakaları yoktur. Bütün yükü anneler çekiyordur.
Hı hı.
Anneler çocuğuyla
Hı hı.
ne kadar haşır neşir de olsa baba kadar olmuyor. Babalar kabullenmiyorlar. Özellikle babaların, buradan onlara sesleniyorum. Kesinlikle çocuğunuzun bu hallerini kabul edin, kabullenin. Anneler bir şekilde kabul eder ama babaların da kabul etmesini istiyorum ben. Yani beni örnek alın. Ben çalışıyorum, emekliyim, çalışıyorum. İşlerimden fırsat bulduğum zamanlarda ben çocuğumla ilgileniyorum. Çocuğum evet rahatsız, kabul ediyorum.
Elini bana ver.
Ama kendi haline bırakırsam daha kötü olacak. Evde kaç kişi yaşıyorsak hepimiz bundan sorumluyuz.
Hı hı. Hı hı. Sizin bırakmak gibi bir lüksünüz yok zaten.
Kesinlikle.
Evet.
<laughs> Tabii ki işin yani aslında büyük bir kısmı size ait.
Kesinlikle ben çocuğumu.
Hem maddi hem manevi kısmı sizde.
Evet.
Ama zaten size de çok düşkün olduğu
Sallanma.
Aynen öyle. Yani.
sevginizden belli, ne kadar yansıttığınız belli. Bir de ciğer seviyormuş zaten.
Evet.
Aferin sana. Bir de fotoğraf çektirmeyi çok seviyor.
Evet, çok seviyor.
<laughs> Çok seviyor. Hemen çektik. Değil mi fotoğraf?
Evet.
Sallanma anne.
Evet. <laughs> Peki ablayla arası nasıl?
Kardeşiyle arası çok güzel.
Kardeşi değil mi? Hı hı.
Kardeşi.
İyi.
Mahide ilk bebeğimiz.
Hı hı.
Kardeşiyle arası çok güzel.
Hı hı.
Kardeşi ona çok destek oluyor. Çok yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani görmediği zaman anne işte Yaren nerede? Kardeşim nerede? Çok özledim onu.
Hı hı.
Hı hı.
Güzel geçiniyorlar.
Peki böyle gruplarınız oluyor mu? Yani gerçi siz kendiniz birbirinize yetiyorsunuz ama gruplarınız var mı?
Nasıl?
Yani sosyalleşmek için serebral palsi ile ilgili fikir alışverişi yaptığınız.
Derneğimiz bu konuda, evet, derneğimiz bu konuda,
Dernekte yapıyoruz.
Hı hı.
evet, bize destek oluyor. İşte bu
Hı hı.
Elini ver anneciğim.
tür toplantılarda, işte
Hı hı.
Arkana yaslan.
etkinliklerde bize haber veriyor.
Hı hı.
Zaten biz yönetimde olduğumuz için bizi ister istemez herkes çağırıyoruz, davet ediyoruz yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte eğlencedir.
Hı hı.
Genelde bu tür rahatsız olan çocukların ne ihtiyacı var? Eğlenmeye.
Tabii ki iyi vakit
Evet.
İşte annelerin özellikle ne ihtiyacı var?
geçirmeye.
Stres atmaya ihtiyacı var.
Doğru. Hı hı.
Bu konuda engelli ailelerini şey yapıyor, çağırıyoruz ve bu bir grup toplantıları, işte eğlenceleri yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çünkü bunların da yararı olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Yani hani tamam dışarı çıkarıyoruz, çıkaralım tamam ama bu gruplar yani fikir alışverişi anlamında çok yararlı
Evet.
Evet.
olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle.
Bir anne dediğiniz gibi mesela bir faydalı bir şey keşfeder, bir şey iyi gelir, diğerine, diğer anneye, diğer babaya söyler.
Evet.
Bu konuda hani biraz daha
Kesinlikle.
Evet.
yani grupların büyük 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 oluşması gerektiğini düşünüyorum.
Biz de mesela yaptığımız böyle bu tür grup eğlencelerinde mesela genelde hep anneler geliyor, babalar gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Babalara buradan yani gene sesleniyorum.
<laughs> Evet.
Kesinlikle katılın yani arkadaşlar. Biz çocuğumuz bizimle daha iyi vakit geçiriyor. Anneleriyle zaten evin içinde dört duvar arasında ama babayı daha çok farklı şey yapar çocuk.
Evet. Evet. Erkekler biraz daha içlerinde yaşarlar ya böyle şeyleri biliyorsunuz.
Evet.
Ya erkekler de şimdi herkes bir olmuyor.
İç dünya. Hı hı.
Bazı erkek arkadaşlarımız kolayı seçiyor. Nasıl olsa evde birisi bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bütün her şeyi yıkıyor kadının üzerine.
Hı hı.
Atıyor kendini taca tabiri caizse.
<laughs> Taca.
Dışarıya dışarıya atıyor kendini.
Evet.
Ama dediğim gibi eğer böyle bir çocuğumuz varsa kenetlenmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Eşlerimizle birlikte, eşimizle, çoluğumuz, çocuğumuzla birlikte çare aramamız lazım.
Hı. Özel bir beslenme programınız var mı?
21 yıl öncesine kadar vardı. Çünkü çok fazla bir şey yediremiyorduk.
Hı hı.
Su dahi içemiyordu.
Hı hı.
21 yaşından sonra biz ne yiyorsak onu da yemeye başladı.
Hımm.
Evet. Suyu biz kaşıkla veriyorduk ağzına.
Sallanma annem. Sallanma.
Hımm.
Şu anda 1,5 litreyi dikiyor kafasına.
Sallanma. Tamam.
Bayağı ilerleme var o zaman.
Çok ilerleme var.
Ne kadar güzel bir şey bu.
Evet.
Ama sizin ruhunuz da gerçekten çok güçlü ve çok güzel. Kalbiniz de öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yani ona verdiğiniz sevgiyle de o gerçekten ayağa kalkmış.
Aynen öyle. Tabii. Sevgi her şeyin anahtarı tabii.
Kesinlikle.
Evet.
Kardeş de var. Ne kadar
Evet.
Evet.
şanslı. <chuckles> Peki siz annelere ne tavsiye edersiniz?
Annelere tavsiyemiz çocukları engelli diye çocuklarını kesinlikle içeriye kapatmasınlar. Sosyalleştirmeye çalışsınlar. Özel eğitimlere götürsünler.
Hı hı.
İnsanlarla kaynaşmayı öğretsinler.
Hı hı. Hı hı.
Efendim.
Yakından ilgilensinler. Yani en büyük sevgisizliktir çocuklarımız için. Sevgiyi göstersinler. Kesinlikle benim çocuğum niye böyle diye düşünmesinler.
Doğru, doğru. Düşerse de düşebilir.
Aynen düşecek, kalkacak.
Kalkmayı öğrenir.
Evet.
Üzülebilir de.
Yani
Sevinmeyi de öğrenecek üzüldükten sonra. Onu toparlanmayı da öğrenecek.
her şeyi öğreneceğiz. Çocuklarımızın doğal hakları neyse onları yapacağız.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Elimizden geldiğince çocuklarımıza destek olacağız.
Hı hı.
Annelerimizden tek isteğim bu.
Hı hı. Bir de biraz bilinçlenmemiz gerekiyor tabii.
Aynen bilinç.
Aynen öyle. Zaten bu konuda da devletimiz Allah razı olsun son zamanlarda engelli ailelerine olan birçok şeyi bizim önümüze serdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim yapmamız gereken tek şey o yolu takip etmek.
Hı hı.
Efendim?
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Yani bundan 15 sene, 20 sene önce biz bu kadar engelli şeylerinden, haklarından faydalanmıyorduk mesela.
Tamam.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda elhamdülillah yani devletimizde bu tür engelli ailelere birçok destekler veriyor.
Hı hı.
Kim ne derse desin yani.
Hı hı. Hı hı.
Alabilen alıyor.
Doğru. Bu o derneklerin biraz daha fazlalaşması daha iyi olur aslında, değil mi?
Evet, evet.
Yani çünkü
Derneklerin şu olması lazım. Mesela bizim derneğimiz kesinlikle bir ticari amaç gütmüyor.
evet. Hı hı.
Kesinlikle bir kar amacı gütmüyor.
Hı hı.
Bizim derneğimiz aynen öyle.
Herkes gönülden orada. Hı hı.
Bizde esas gönüllülük.
Hı hı. Hı hı.
Biz dernek üyelerimiz var mesela. Hiç kimseden aidat da almıyoruz.
Hı hı.
Bizim derneğimiz başkan yardımcımız Zeli Hanım'ın vasıtasıyla işte projeler üretiyor. Projeler yapıyoruz. Engelli ailelerinde sağlıklı olan insanlar varsa bunları biz dışarıya gönderiyoruz.
Sallanma.
Dışarıdaki işte engelli şeylerini araştırıp Türkiye'dekiyle karşılaştırıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel, gerçekten çok çalışan ve üreten bir dernek.
Evet. Yani Türkiye'de EBAGEM olarak söylüyorum, inanılmaz bir şeyimiz var bizim, başarımız var yani.
Hı hı.
Bu başarı Başkan Ayda Hanım'dan, işte Zeli Hanım'dan ve tüm üyelerimizden kaynaklanmakta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü biz 6 yıl öncesine kadar hiç kimse bizi tanımıyordu.
Hı hı.
Ama şu anda herkes bizi tanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela çok dernekler evet olsun ama lütfen bizim gibi olsunlar.
Hı hı. Doğru söylüyorsun. Tabii ki. Tabii ki.
Yani
Sizin gibi gönülden, yüreğini koyan, bıkmayan, sıkılmayan yöneticilerle, üyelerle olsun.
gönüllülük kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ha bakın biz spastik olarak yani CP hastası bir çocuğumuz var, engelli.
Hı hı. Hı hı.
Biz görme engellilere de gidiyoruz.
Hı hı.
Biz duyma engellilere de gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz otizmlilere de gidiyoruz mesela.
Hı hı. Hı hı.
Biz tüm engelli grubu açığız.
Keşke şöyle elimiz çok çok her yere uzansa,
Aynen, aynen öyle.
Evet.
her yere yetişebilsek, değil mi?
Evet, aynen.
Çünkü gidemediğimiz, duyamadığımız daha neler, ne hikayeler var, ne yavrularımız var.
İşte bu konuda biz dernek olarak işte arkadaşlarımız projelerle yurt dışına gidiyor.
Hı hı.
Yurt dışındaki o ülkenin, gittiğimiz ülkenin bu tür işte dernekler nasıl çalışıyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte oradaki engelli grupları kimler, nelerden oluşuyor?
Hı hı. Hı hı.
Oradaki haklar ne?
Hı hı.
Bizim buradaki haklarımız ne? Araştırıyoruz, geliyoruz burada. Derneğimizde istişare ediyoruz başkanla şeyle.
Hı hı.
Gerekli yerlere müracaat ediyoruz.
Hı hı.
Sağ olsun belediyeler de bu konuda bize destek.
Destek değil mi?
Evet.
Ne güzel, iyi ki varsınız.
Evet, sağ olun.
Gerçekten iyi ki varsınız. Siz de dernekte misiniz? Mümkün olduğu kadar.
Mümkün olduğu kadar, gidebildiğim kadar gidiyorum.
Hı hı. Gidebildiğiniz kadar. Peki el kol koordinasyonu ile ilgili çalışmalar yapıyor musunuz? Mahide'nin?
Dernekte mi?
Dernekte, dernek dışında.
Bunu yani el kol çalışmalarını büyük bir ihtimalle zannediyorum okulda yapıyor.
Hmm.
Okulda, özel
Hani
Özel eğitim.
eğitimde.
böyle evet, el işi.
Evde zaten evde ihtiyaç yok. Evde her şekilde elini kullanabiliyoruz bizimle.
Hmm. Hmm, evet.
<laughs> Her şekilde şeylerini yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Eğitimlerini yapıyoruz yani.
Böyle en çok ilgisi neye var? Tatile gidebiliyor musunuz rahat rahat? Yani herhangi bir engel, sıkıntı yaşıyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İşimden dolayı çok uzun tatiller şey yapamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte geçmiş kaç sene oldu? 2 sene önce mi? 3 sene önce iyi bir tatil zamanımız oldu. 9 gün bayram tatilimiz oldu.
Hı hı.
O zaman gittik çocuğumuzla birlikte.
Hmm.
Yine orada işte annesi küçük kızımla gezerken ben Maydan'la babası olarak yanındaydım.
O keyif alıyor mu öyle şeylerden?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hmm.
Çok keyif alır.
Onlar annesiyle gezerken küçük kızım, biz de kızımla gezdik. Gezebildiğimiz kadar.
Siz de onunla gezin.
İşte yorulduğumuz zaman bir yerde oturduk. Yine tekerlekli sandalyeyi kullanmadık bakın.
Değil mi?
Evet.
O ben o konuda.
Yorulduğumuz yerde oturuyorduk.
Hı hı.
Kalkıyorduk, gidiyorduk, bir şeyler alıyorduk, geliyorduk. Yani şey bir çocuk değil.
Hı hı.
Agresif bir çocuk değil.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle uyumlu bir çocuk.
Hı hı.
Yani her ortama uygundur yani. Özgüvenlidir.
Hı hı.
Özgüven efendim canım.
Bir de çayım için.
Tamam babacığım.
Tamam.
Bir şey mi söylemek istiyormuş?
Su istiyor.
Su istiyor.
Evet.
Tamam.
Bugün başbakanın karşısına geçse de aynı şekilde konuşuyor.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Bizim yanımızda da aynı şekilde konuşuyor.
<laughs> Bir de yürüyebilmesi de onun için, hani vücudu için de çok faydalı.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Yani Tekerlekli sandalyede birçok uzvu rahatsızlanabiliyor zaman geçtikçe.
Evet. Evet. Ya bizim istediğimiz de buydu zaten.
Ama
Yani bir başta da söylediğim gibi çok fazla bir şey beklemiyoruz.
Aha. Hı hı.
Kendi ihtiyaçlarını görebilsin.
Hı hı.
Mutfağa kadar gitsin.
Hı hı.
Yemek sofraya otursun. Tuvalet ihtiyacını kendisi gitsin görsün veya söylesin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz yardımcı olalım. Bizim istediğimiz buydu zaten.
Konuşma da giderek daha iyiye gidiyor sanıyorum.
Tabii. Aynen öyle.
Hı hı.
Evet.
Siz ne yapıyorsanız yani o
Muhabbeti çaldı. Kurtardı.
ne yapayım ben?
Aynen öyle.
Komşu çağırdım diyor, kuşu söylüyor.
<laughs> Kuşunuz da zaten sizin gibi çok hoş sohbet.
Evet. Evet.
Gel buraya dedi.
Gel buraya demiş.
Gel buraya.
Hadi sen şimdi akıllı otur, sana su vereyim.
Bırak.
Dur su vereyim.
<laughs> Tamam peki.
Otur.
Sen bırak.
Evet.
Peki o zaman.
Tamam bekle dur.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen anne.
Konuk olduğunuz için programımıza.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Emeklerinize, yüreğinize sağlık diyorum.
Eyvallah.
Anne baba olarak tabii ki hiç kolay değil.
Evet.
Ama ayrıca kız kardeş de öyle.
Yeni bak.
Evet.
Onun da yüreğine sağlık.
Yeni bak.
Çocuğunuzla, yavrunuzla uzun uzun ömürler diliyoruz. Efendim,
Allah razı olsun.
Amin, amin. Herkese inşallah.
evinize de konuk ettiniz bizi.
Evet. Her zaman bekleriz.
Bu korona günlerinde <laughs> çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınız devam etsin. İyi ki varsınız.
Evet. Evet.
Çok çok güzel güzel projelerle,
Pes etmedik. İnşallah, inşallah pes etmedik zaten. Etmeyeceğiz de.
böyle büyüyen projelerle
İnşallah.
İnşallah.
inşallah görürüz sizi, şahit oluruz çocuklarımızla ilgili.
İnşallah. İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Engelsiz Yaşam programından bugünlük bu kadar sevgili seyirciler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.